Luna ve Ay Işığı Ormanı'nın tuhaf maceraları. Bir zamanlar, inişli çıkışlı tepeler ve kıvrımlı dereler arasında yer alan küçük bir köyde Luna adında meraklı küçük bir kız yaşarmış. Luna, doymak bilmeyen merakı ve gece gökyüzü gibi parlayan parlak gözleriyle tanınırmış. Bir akşam güneş ufkun altına inerken Luna, Ay Işığı Ormanı'nın kalbine giden gizemli bir yol keşfetti. Cesur ve yılmayan Luna, ateş böceklerinin yumuşak ışıltısının rehberliğinde büyüleyici ormana girdi. Ağaçlar birbirlerine sırlar fısıldadı ve Luna bilinmeyenin derinliklerine doğru ilerlerken yapraklar heyecanla hışırdadı. Luna ilerledikçe ay ışığının aydınlattığı bir dalın tepesine tünemiş, Oliver adında konuşan bir baykuşa rastladı. Bilge ve dost canlısı Oliver, Luna'ya büyülü ormanda rehberlik etmeyi teklif etti. Birlikte her biri kendi özel yeteneklerine sahip eğlenceli orman yaratıklarıyla karşılaştılar. Bir dokunuşuyla her şeyi parlatabilen Sincap Sparkle ve ay ışığında dans eden sihirli sisler yaratabilen tavşan Misty vardı. Maceraları onları, görkemli bir ağacın uzun ve gururlu durduğu ay ışığı ormanının kalbine götürdü. Ay ışığı ağacı, bilindiği üzere, Luna'nın içindeki sihri açığa çıkaracak anahtarı elinde tutuyordu. Ağaç hafif bir esintiyle Luna ile konuşuyor ve ona ormanın büyüsünün, içine girenlerin hayallerinin ve hayal güçlerinin bir yansıması olduğunu söylüyordu. Luna yeni bulduğu cesaretle gözlerini kapadı ve içten bir dilek diledi. Orman ona nazik bir yıldız tozu yağmuru yağdırarak karşılık verdi. Luna'nın dileği köyüne neşe ve kahkaha getirmekti ve ay ışığı ormanı ona en karanlık geceleri aydınlatabilecek sihirli bir fener hediye etti. Luna ve yeni arkadaşları köye dönerken, sihirli fener yolu aydınlattı, sıcak ve rahatlatıcı bir parıltı yaydı. Luna, ay ışığı ormanının büyüsünü köylülerle paylaştı ve kısa süre sonra, bir zamanlar sessiz olan sokaklarda kahkahalar yankılandı. O günden sonra Luna'nın köyü, ay ışığı ormanını keşfetmeye cesaret eden meraklı küçük kız sayesinde merak ve neşe dolu bir yer haline geldi. Ve böylece Luna'nın ve Ay Işığı ormanındaki büyülü maceraların hikayesi nesilden nesile aktarılan, herkese biraz merak ve hayal gücünün dünyanın en karanlık köşelerini bile aydınlatabileceğini hatırlatan değerli bir hikaye haline geldi.
Büyülü Bahçe Macerası. Bir zamanlar küçük bir köyde Lily ve Oliver adında iki yakın arkadaş yaşarmış. Birbirlerinden ayrılmazlarmış ve birlikte maceralara atılmayı severlermiş. Güneşli bir sabah, Lily'nin tavan arasında gizemli eski bir anahtar keşfettiler. Anahtarın neyi açabileceğini merak ettikçe gözlerinde merak parlıyordu. Bunu öğrenmek için büyülü bir yolculuğa çıkmaya karar verdiler. Anahtarı ellerinde tutarak köyün içinden geçip yakındaki ormana doğru yürüdüler. Ormanın derinliklerine doğru ilerledikçe ağaçlar sırlar fısıldıyor ve kuşlar büyüleyici melodiler söylüyor gibiydi. Kelebeklerin izini takip ederek gizli bir bahçe kapısına rastladılar. Sarmaşıklarla kaplıydı ve yıllardır unutulmuş gibi görünüyordu. Kapının kilidini açmak için gizemli anahtarı kullandıklarında Lily ve Oliver'ın içinde bir heyecan köpürdü. Sürpriz bir şekilde kapı gıcırdayarak açıldı ve canlı çiçekler, konuşan hayvanlar ve ışıltılı yollarla dolu nefes kesici bir bahçe ortaya çıktı. Bu büyülü bahçede Lily ve Oliver, Profesör Hopsalot adında bilge ve yaşlı bir tavşanla karşılaştılar. Tavşan, bahçenin rüyaların hayat bulduğu harikalar diyarı olduğunu anlattı. Arkadaşlar çok heyecanlandılar ve büyülü diyarın her köşesini keşfetmeye karar verdiler. Kelebeklerle dans ettiler, şarkı söyleyen kuşlarla konuştular ve hatta dost canlısı bir ejderhayla çay partisi yaptılar. Gün ilerledikçe bahçenin özel bir gücü olduğunu keşfettiler, bahçenin hayallerini ve dileklerini gerçekleştirdiğini. Lily çiçeklerden yapılmış bir taç diledi ve taç başında belirdi. Oliver sonsuz şekerden bir sepet diledi ve işte oradaydı. Sihirli bir şekilde ikramlarla doluydu. Arkadaşlar kıkırdadılar ve güldüler, büyüleyici maceralarının her anının tadını çıkardılar. Güneş batmaya başladığında büyülü bahçe yumuşak, sıcak bir ışıkla parlamaya başladı. Profesör Hopsalot onları kapıya kadar götürdü ve büyünün her zaman kalplerinde olacağını hatırlattı. Lily ve Oliver minnettar gülümsemelerle vedalaştılar ve hayatlarında bir tutam sihre ihtiyaç duyduklarında geri döneceklerine söz verdiler. Ellerinde anahtarla, yaşadıkları olağanüstü günün anılarını hatırlayarak köye doğru geri yürüdüler. Büyülü bahçe onlara ölçüsüz bir hediye vermişti, dostluğun neşesi ve sihrin en beklenmedik yerlerde bulunabileceği inancı. Ve böylece Lily ve Oliver o gece kalpleri merakla dolu, büyülü düşler bahçesinde onları bekleyen bir sonraki macera için sabırsızlanarak uyumaya gittiler.
Leo ve Kayıp Kükreme. Uçsuz bucaksız Afrika savanasının kalbinde Leo adında genç bir aslan yavrusu yaşıyordu. Leo, sürüsündeki diğer aslan yavrularından farklıydı. Hepsinin düzlüklerde yankılanan güçlü kükremeleri varken, Leo zar zor bir gıcırtı çıkarabiliyordu. Kükreme girişimleri diğer yavrular tarafından kahkahalarla karşılanıyor ve Leo sık sık kendini dışlanmış hissediyordu. Bir gün, altın güneş ufkun altında batarken, Leo'nun babası, kudretli Kral Leo, aslan sürüsünü topladı. "Bu gece," diye duyurdu Kral Leo, "Büyük Kükreme Festivali'ni kutluyoruz. Savananın ruhlarını onurlandırmak için her aslan en güçlü, en görkemli kükremesini sergilemeli." Leo'nun yüreği burkuldu. Babasını gururlandırmayı çok istiyordu ama zayıf girişimlerinin sadece daha fazla kahkaha getireceğini biliyordu. Festival yaklaşırken, Leo kayıp kükremesini bulmak için bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. Uzun otların arasından ve yıldızların aydınlattığı gökyüzünün altında Leo tek başına yola koyuldu. Bilge yaşlı filler, hızlı çitalar ve oyuncu maymunlarla karşılaştı ve her birinin güçlü bir kükremenin sırrını vereceğini umdu. Yine de ne kadar uğraşırsa uğraşsın, Leo'nun kükremesi zayıf kaldı. Bir gün, eski bir meşe ağacının gölgesinde dinlenirken, Leo yumuşak bir ses duydu. "Neden suratın asık, genç aslan?" diye sordu Leo'nun mücadelesini gözlemlemiş olan Tessa adındaki yaşlı ve bilge bir kaplumbağa. Leo içini çekti ve hikayesini Tessa ile paylaştı. Bilge kaplumbağa dikkatle dinledi ve sonra şöyle dedi: "Kükremek sadece sesle ilgili değildir Leo. Kendi eşsiz sesini bulmakla ilgilidir. Gözlerini kapat, savananın kalp atışlarını dinle ve bırak toprağın büyüsü sana rehberlik etsin." Tessa'nın tavsiyesine kulak veren Leo gözlerini kapadı ve etrafındaki seslere odaklandı. Hışırdayan yapraklar, kuşların uzaktan gelen sesleri ve gecenin yumuşak uğultusu. Derin bir nefes aldığında içinde yeni keşfettiği bir enerji kabardı. Leo gözlerini açtığında göğsünde güçlü bir titreşim hissetti. Yeni bulduğu güvenle savanada yankılanan, toprağın kendi ahengiyle yankılanan bir kükreme çıkardı. Diğer hayvanlar bu büyüleyici sesin cazibesine kapılarak toplandılar. Leo'nun eşsiz kükremesinin haberi sürüsüne ulaştı ve Büyük Kükreme Festivali gecesinde Leo onların karşısına çıktı. Gözlerinde kahkaha yerine huşu ve hayranlık vardı. Leo, kükremesinin başkalarını taklit etmek için olmadığını keşfetmişti. Bu, savananın engin, çeşitli güzelliğiyle olan bağlantısının bir yansımasıydı. O günden sonra Leo, uyumlu Leo olarak tanındı ve kükremesi savanadaki tüm canlılar arasında birliğin sembolü oldu.
Büyük Kükreme Festivali, çeşitliliğin ve hayvanlar alemini gerçekten olağanüstü kılan eşsiz seslerin bir kutlamasına dönüştü. Ve bir zamanların sessiz aslanı Leo, bir lider olarak yerini buldu ve diğerlerine gücün sadece güçte değil, kişinin bireyselliğini gururla kucaklamasında yattığını öğretti. İki iyi arkadaşın hikayesi. İnişli çıkışlı tepeler ve rengarenk çiçeklerle çevrili canlı bir çayırda, Oliver adında bilge bir baykuş ve Benny adında oyuncu bir tavşan gibi iki beklenmedik en iyi arkadaş yaşıyordu. Oliver uzun bir meşe ağacının dallarına tünemişti, tüyleri ağaç kabuğuyla karışan griler ve kahverengilerin bir karışımıydı. Yumuşak beyaz kürkü ve sarkık kulaklarıyla Benny, çayırda zıplayarak her köşeyi keşfediyordu. Güneşli bir günde, Benny bir yonca parçasını kemirirken, yumuşak bir yuhalama sesi duydu. Kafasını kaldırdığında Oliver'ı gördü, gözleri kocaman ve bilgeydi. Benny zıpladı ve dedi ki, "Merhaba Bay Baykuş. Yukarıda ne yapıyorsunuz?" Oliver kıkırdadı, "Çayırda nöbet tutuyorum, sevgili dostum. Bana katılmak ister misin?" Benny'nin gözleri heyecanla parladı ve hiç tereddüt etmeden en alttaki dala atladı. O günden sonra Benny ve Oliver ayrılmaz ikili oldular. Hikayelerini paylaştılar, tavşan çayırdaki maceralarını, baykuş da yılların bilgeliğiyle anlattığı masalları. Bir akşam, güneş ufkun altına inip çayıra sıcak bir parıltı yayarken, Benny Oliver'a baktı ve sordu. "Bay Baykuş, burada hiç yalnızlık çekiyor musun?" Oliver gülümsedi. "Hayatıma girdiğin gün yalnızlık ortadan kalktı, Benny. Ama bu güzel dünyada birlikte keşfedebileceğimiz daha fazla şey olup olmadığını merak ediyorum." Benny'nin gözleri parladı. "Hadi öğrenelim. Hadi bir maceraya çıkalım." Keşfettikçe Benny ve Oliver, sevgilerinin ve dostluklarının her anı daha da özel kıldığını fark ettiler. Zorluklarla birlikte yüzleştiler, zaferleri birlikte kutladılar ve en önemlisi asla yalnız hissetmediler. Bir gün çayırlarına döndüklerinde Benny, "Bay Baykuş, maceralarımızı seviyorum ama evimizi ve dostluğumuzu daha da çok seviyorum," dedi. Oliver başını salladı ve ben, sevgili Benny, paylaştığımız her an için minnettarım. Gerçek dostlar her yeri ev gibi hissettirir ve böylece Benny ve Oliver, altın güneşin altında ve çayırın hafif hışırtısı eşliğinde, hayvan sevgisinin en saf hali olan dostluklarının büyüsünü yaşayarak günlerini birlikte geçirmeye devam ettiler.
Dürüstlük macerası. Bir zamanlar, hareketli macera kasabasında Timmy adında meraklı bir çocuk yaşarmış. Timmy etrafındaki dünyayı keşfetmeye bayılır, her zaman yeni bir macera için can atarmış. Güneşli bir günde efsanevi Doğruluk Vadisi'ne götüren gizemli bir haritaya rastladı. Timmy haritayı çayırlar ve şırıl şırıl akan dereler boyunca takip ederken, dürüst olmasını gerektiren çeşitli zorluklarla karşılaştı. İlk zorluk, bir köprüyü koruyan konuşan bir baykuştu. Bilge baykuş, "Sadece doğruyu söyleyenler geçebilir," diye ilan etti. Timmy gülümseyerek bir keresinde kız kardeşinin en sevdiği oyuncağını kırdığını itiraf etti. Baykuş başıyla onayladı ve köprü Timmy'nin geçmesine izin verecek şekilde uzadı. Yolun ilerisinde Timmy, oyuncu tavşanların zıplayıp durduğu bir tarlaya ulaştı. Ancak yolu kapatan huysuz görünümlü bir tavşan vardı. "Sadece doğru bir iltifat edersen girebilirsin," dedi huysuz tavşan. Timmy bir an düşündü ve tavşanın kabarık kulaklarına iltifat etti. Huysuz tavşanın çatık kaşları neşeli bir sıçrayışa dönüştü ve Hakikat Vadisi'ne açılan gizli bir kapı açıldı. Timmy vadide, her renkten canlı çiçeklerle dolu muhteşem bir bahçe keşfetti. Bahçenin kalbinde Timmy'ye gülümseyen yaşlı ve bilge bir bahçıvan duruyordu. "Selamlar, genç maceracı. Buraya yaptığın yolculukta dürüstlüğünü kanıtladın," dedi yaşlı bilge bahçıvan. "Şimdi bu özel doğruluk tohumunu al ve kalbine ek." Timmy büyülü tohumu kabul etti ve onu ekerken sıcak, parlayan bir ışığın onu sardığını hissetti. Tohum filizlenerek Timmy'nin dürüstlüğe olan bağlılığını simgeleyen güzel bir çiçeğe dönüştü. Yeni anlayışından çok memnun olan Timmy, dürüstlüğün büyüsünü macera kasabasındaki arkadaşlarıyla paylaşmaya karar verdi. Bir arkadaşının yanlışlıkla komşusunun camını kırdığını itiraf etmesine yardım etti ve başka bir arkadaşını da pastanın son parçasını yediğini itiraf etmesi için cesaretlendirdi. Timmy'nin sevinciyle kasaba değişmeye başladı. İnsanlar açıkça konuşuyor, anlaşmazlıkları barışçıl yollarla çözüyor ve dostluklar derinleşiyordu. Macera kasabası güven ve anlayışın geliştiği bir yere dönüştü. Yıllar geçtikçe Timmy, macera kasabasının dürüstlük kahramanı olarak tanınmaya başladı. Ve her yıl, onun macerasının yıl dönümünde, kasaba halkı dürüstlüğün gücünü kutlamak için Doğruluk Vadisi'nde toplanır, gerçeğin değerini benimseyerek sıradan bir günü olağanüstü bir yolculuğa dönüştüren çocuğu hatırlardı.